Merhaba <clears throat> canlar. Bugün de çektik Besmele-i Şerif'i. Başladık işimize. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Bugünkü <clears throat> yemek menümüzde ne var? Zeytinyağlı pırasa yapacağım. Pırasalarımı başladım bu şekilde doğramaya. Temizledim. Ayıtladım. E, havuçlarımı doğradım bu şekilde. Şimdi zeytinyağlı pırasa yapacağım. Bu arada tabii olmazsa olmazım çayım. Bir de e, Malatya yöresine ait Malatya yöresine ait pat köfte yapacağım. Şimdi benim yaprağım biraz fazla tuzluydu. Sevgili takipçilerim. Yaprağım fazla tuzluydu. Ben de ne yaptım? Beklemeye vaktim yoktu, zamanım yoktu. Hemen böyle ocağa koydum. Yapraklar da zaten sert, salamura yaprak. Tuzunu giderdebilmek için bir taşım kaynatıp suyunu dökece-, döküyorum. Bir taşım daha kaynatıp suyunu dökeceğim. Yani ikinci postayı yaptım şu anda. Ee, evet, tuzu fevkalade gitmiş. Ee, çünkü tuzu gitmezse, e, yani yemeğimiz tuzlu olur. Malatya yöresine ait pat köfte yapacağım. Pat köfte yapacağım. Ee, yani bu bir, bir çeşit ekşili bir sarmanın çeşidi, yani ekşili yapılan bir sarma. Ama o, o yöreye ait isim olarak pat köfte deniyor. Bulgur, kıyma bir iç yapıyorsunuz. Bulgurlu, kıymalı, güzel. Tabii içinde soğanı, sarımsağı, ekşisi, ekşisi mutlaka olacak şekilde bir iç yapıyoruz. O içle bunu çok şekilli sarmadan, çok şekilli sarmaya gerek olmuyor. Sarıp pişiriyoruz. Gene üzerine de biraz ekşi koyuyoruz. Erik ekşisi kullanıyorum ben bunda. O şekilde bir <clears throat> pat köfte yapacağım sizlere. Şimdi ne yaptım? Havuçlarımı koydum tencereme. Bir güzel soteledim. Evet. Bir güzel soteledikten sonra böyle doğrayıp güzelce yıkadığım, Bismillahirrahmanirrahim. Bunun bir güzel, bu da sotelenecek. Birazcık kavrulduktan sonra suyunu ilave edeceğim. Şimdi birazcık yıkadığım pirincimden şöyle serpiştiriyorum. Önceden yıkayıp hazırladığım pirincimden şöyle bir serpiştirdim birazcık da. Şimdi bunu kendi haline, kendi suyuyla biraz Lezzetini verebilmesi için biraz böyle altını biraz kıstım. Bu şekilde beklet, kavrulmaya bırakıyorum. Evet. Evet, şimdi sevgili takipçilerim, istediğim kıvamı aldı pırasam. Gördüğünüz gibi hem e, pirinçleri de biraz kavrulmuş oldu. Görüntü mükemmel. Şimdi ne yaptım? Hemen böyle şuna şu şekilde üç buçuk kaşık şeker koydum. Bu kaşığımla da bir buçuk kaşık tuz koydum. Şimdi benim <clears throat> Altınoluk'tan gelme mandalinalarım vardı. Onlardan biraz sıktım. Şu şekilde biraz mandalina suyu koyuyorum. Elinde o varsa yani koymak zorunda değilsiniz. Portakal suyu koyabilirsiniz, mandalina suyu koyabilirsiniz. Çünkü bunu ben salçalı yapmıyorum. Zeytinyağlı yaptığım için biraz güzel böyle lezzetli olsun diye azıcık da su ilave ediyorum. Şöyle daha lezzetli olması açısından koyuyorum. Tabii ki yoksa elinizde mandalina veya da portakal suyunuz ya da portakalınız, hiç koymak zorunda değilsiniz. Böyle zamanda ne yapacaksınız? Ben de şu rengin doğallığını kaybetmemesi için hiç şey koymadım. Azıcık domates sosu koyabilirsiniz. Ee, azıcık hiç domates sosunuz yoksa kaşığın ucuyla çok az bir şey, hafif bir renk versin diye e, şey koyabilirsiniz. Salça koyabilirsiniz. Domates salçası. Çok az bir şey. E, buna biber salçası pek gitmez. Zeytinyağlı olduğu için. Ama hiçbirini de koymayabilirsiniz de yani. Sade seviyorsanız sade pişirirsiniz. Şimdi bu bu şekilde pişecek. Piş, pişmesine bakacağım. Pişmiş. Çok az kala pişmesine. Bir e, yarım limon. Limonlarıma baktım, bayağı suluydu benim limonlar. Bir yarım limon sıkacağım, içine koyacağım ki o limonun aromasını da versin. Altını kapatmadan yemeğimize çıksın yani onun limonun. Pırasa limonsuz yenmiyor. E, hele ki de zeytinyağlıysa e, çok daha güzel bir lezzet, tat, e, mükemmel bir kıvam elde ediyor. Yani limonu koyduğun zaman. Bu şekilde şimdi kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum ve ben hemen acil bir şekilde burada böyle pat köfte yapmak için soğanımı doğradım. Soğanımı kavurmaya başlıyorum.
Şimdi ne yaptım? Ee, pat köftemizin içi için soğanını güzel kavuruyorum. Kıymasını koyacağım. Burada da zeytinyağlı pırasamız tam istediğim kıvamda oldu şu anda. Ee, şöyle bir bilgi vereyim sizlere arkadaşlar. Bir püf nokta yani. Şimdi ben buna tabi mandalina suyu koydum. Mandalina suyu koyduğum için mandalinalar bu mevsimde biraz ekşi, yeni çıktığı için. Ee, yaklaşık o göstermiş olduğum kaşıkla bir, bir kaşıktan fazla şeker daha ilave ettim. Şimdi yarım limon koyacağım. Biraz hafif yani, çok fazla limon koymayacağım. Zaten yeterince ekşiymiş mandalina suyu. Şimdi e, bu şekilde yaparsanız ilkten şekerini lütfen fazla koymayınız. Çünkü bazen mandalinalar çok tatlı oluyor ya da portakal çok tatlı oluyor. Sonrasında ne olur? Ee, arkadaşlar sonrasında zeytinyağlı değil, e, pırasa tatlısı olmuş olur. O yüzden zeytinyağlı yemeklerde nasıl diyeyim, şeker, tuz, limon oranı, yani o tat birbiriyle bağdaşacak, böyle birbirini geçmeyecek tadın lezzet şeyi yani dengesi. Yani bu üçlüyü, üçlüyü kullandığınız zaman birbirini geçmeyecek. Şimdi bazı zeytinyağlılarda mesela limon kullanamıyorsun. Bu taze fasulyede, barbunya'da, bunlarda limon kullanamıyorsun mesela. Limon kullanmayınca ne yapıyoruz arkadaşlar? Hani o şeker şeyini, ölçüsünü şey yapıyoruz. Şimdi ben şöyle hemen çenem düştü, fazla konuştum. Ama bazen de bu bilgilere insanın ihtiyacı oluyor yani. Şimdi yapıyorsun da ölçüsünü bilmiyorsan mesela ben de bunu yapa yapa öğrendim. Ya da yani şimdi Allah için konuşmak lazım. Sağ olsun patronum çok bana bu konularda tecrübe sahibi yaptı beni. Çok yani her şeyi tek tek öğretti, gösterdi. Bu böyle yapılacak, şu şöyle yapılacak diye. Şimdi birazcık da limonuyla kaynasın. Ee, sonra alacağım soğumaya. Soğanım da kıvamında kavruldu. Bu arada da ne yaptım? Şöyle de bir bilgi vereyim size.
Benim pırasanın yaprakları vardı. Hemen pırasanın yapraklarını ince ince kıydım. Yarım soğan, iki diş sarımsak, iki küçük diş sarımsak koydum. Bunu birazcık zeytinyağıyla böyle bir kavuracağım. Bu bir diyet yemeği olacak. Zayıflamak isteyenler, hani çok yağlı yemek istemiyorsunuz ya. Onun için bunu da hiçbir zaman ziyan etmedim, etmem de hemen bu şekilde değerlendireceğim. Bu şekilde yapıp değerlendireceğim. Yani şimdi dediğim gibi zeytinyağlı pırasayı yaparken ya da zeytinyağlı yemekleri yaparken yani o oranı kaçırmamak lazım yani. Tuz, şeker, limon koyduğunuz şeylerde limon, bu üç ikili ve üçlü oranın biri birini geçmemesi gerekiyor. Yani limonu baskın olursa ekşi olur, olmaz. Şekeri baskın olursa tatlı olur, olmaz. Tuzu baskın olursa zeytinyağlı farklı bir şey oluyor, tuzlu oluyor, o da güzel olmuyor. Yani o şeyi yakalamanız lazım. Güzel, hakiki bir zeytinyağlı yapmak istiyorsanız. Şimdi ben geçiyorum pat köftemin içine yapmak için. Tenceremin başına. Şimdi benim hemen önceden kavurmuş olduğum böyle kıymam vardı ya, bundan kullandım. Kıymanın kavrulmuş olması gerekiyor. Soğanımın içerisine ilave ettim. Çok fazla yapmayacağım için şimdi içerisine salçasını koyacağım. Şimdi pırasam pişti. Zeytinyağlı pırasam. Bunun da içerisine arkadaşlar baharatlarını, salçasını, erik ekşisini bir güzel koydum. Şimdi ne yaptım? Bulgurunu, kıyması, soğanı, her şeyi bir güzel koydum. Böyle bir erik ekşisim var. Malatya pazarında satılıyor. Yani aktarlarda genellikle satılıyor. Biraz da böyle doğal nar ekşimiz var. Azıcık da ondan koydum ki biraz ekşi olacak böyle. Ekşili bir köfte dolma olduğu için. Şimdi her zamanki gibi pırasamı hemen camın önüne getiriyorum. Soğumaya bırakıyorum. Evet, pırasamı koydum buraya. Burası çok esiyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde pat köftemizi de sardık. Ocağa pişirmeye koyduk. Üzerine birazcık erik ekşisi, su. E, yaprağın tuzunu bayağı bir çıkarttım. Çünkü çok tuz koymayın bakmadan. Yapraklar salamura ise mutlaka tuzlu oluyor. O yüzden Önce tuz koymayacağım. Biraz kaynadıktan sonra tuzuna bakarak koyacağım. Haydi pişirelim bakalım. Evet sevgili takipçilerim, şimdi ne yaptım? O pırasanın yapraklarını bu şekilde kavuruyorum. Çok bir kaşık yağ koydum içine. Çünkü pehriz yemeği olacak. Kiloları vermek lazım değil mi? İçine yarım soğan, iki diş sarımsak, azıcık karabiber, pul biber. Karabiberle pul biberin bir yağ yakıcı olduğunu biliyor muydunuz? Vücutta yağ yakıcı etkisi yarattığını bilmiyorsanız benden size bu bir bilgi olsun. Burada pat köftemiz kaynıyor. Ağzına bir kapak kapattım. Yapraklarımızın üstü de rahat pişsin diye. Burada çorbamız var. Bu şekilde. Evet. Böyle zeytinyağlımızı da buraya koydum. Baktım ki tenceremize soğumadı, hemen aldım kabımıza. Şu anda soğumuş vaziyette. Evet, pırasamız da kıvamına gelmeye başladı. Allah'ın izniyle. Şöyle şimdi altını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım bunu kısık ateşte. Pırasamız, soğan, sarımsak, baharatlar hazır. Sarmalarımız da hazır denebilir. Pat köftemiz. Şöyle bir baktım arkadaşlar, bir on dakikalık pişme süresi kalmış. Yaklaşık yarım saattir pişiriyorum. Çünkü yapraklarım çok güzel değilmiş. O yüzden, e, tamamen yaprakla alakalı pişme süresi. Evet.